Duygularını çok iyi saklıyorsun değil mi?
Nereye varacaksan oradan başla Gülfem Hanım.
Ben nereye varmak istersem oraya varırım. Bir kendine gel. Sen kimsin de benimle böyle dik dik konuşuyorsun?
Yok saysan da gelininin annesiyim. İlla ki ortaya çıkacak. Sonsuza kadar saklayamazsın. Bak Feraye davullu zurnalı giriyor kapından içeri. Duymayan kalmaz yakında. Aleyna'yı duysalar ne olur? Ha? Ne olur? Boş işlerle uğraşıyorsun. Hep yanlış yollardan gidiyorsun.
O işte de senin parmağın var değil mi? Kendi kızını Yaman'a yaptın. Feraye'yi de ateşin başına sardın.
Ben hiçbir şey yapmadım. Seven sevdiğini alıyor vallahi. Takdiri ilahi. Ama sen kibrinin cezasını çekiyorsun.
Sen bana parmak kaldıramazsın. Ben şimdi ne yaparım biliyor musun? Çetin'i ararım. Çetin gider senin eşyalarını toplar ve kapının önüne koyar. Sonra da takdiri ilahi derim. Nasıl?
Ben diyeceğimi dedim zaten.
Bir kelime daha edemezsin. Eğer birazcık aklın varsa benimle kavga etmezsin. Hatta benimle aranı bozmak hiç istemezsin. Cemile.
Kapının önüne koyarmış. Koy da görelim bakalım.